Nevşehir'in Nar kasabasındayız. Nar kasabası Nevşehir şehir merkezine artık birleşmiş vaziyette. Buranın önemi daha önce Bizans döneminde burada bulunan Nyssa antik kentinin üzerinde kurulmuş ve tarihi özelliklerinin devam ettiği, özgün yapısının korunduğu bir kasaba olması. Gördüğünüz gibi peri bacalarının içinde ve çevredeki mağaralarda uzun süre yaşamlar devam etmiş. Hatta bunlarla iç içe yeni evler yine otantik yapılarını koruyarak yapılmaya devam etmiş. Burası ilk Hristiyanların yerleştiği yerlerden birisi. Daha sonra bin altmış yediden itibaren buraya Türkmenler yerleşmeye başlamış ve bin yüz elli yedi yılında Anadolu'da kurulan Selçuklular Devleti ile Danişmentler arasında meydana gelen büyük bir savaş sırasında burada bulunan Nyssa kenti tamamen tahrip olmuş. Ancak yerleşim bir süre sonra tekrar devam etmiş ve günümüze kadar uzamış. Buraya e, Nar isminin verilmesi Yunanca'da e, sulak yer anlamına gelen Nero, Nora ya da Neroassos kelimelerinden türemiş olabileceğini düşündürmekte. İkincisi de Müslümanların buraya yerleşmiş olmasından dolayı Arapçada ateş ve cehennem anlamına gelen ennar kelimesinden de türemiş olabileceği, ancak Nevşehir'in en e, sulak yerlerinden birisi olması ve e, bulunan bölgenin bir çukur şeklinde olmasından dolayı sulak yerde cehennem ya da çukur anlamına gelen kelimelerine türemiş olabileceği düşünülebilir. Gördüğünüz gibi tarihi yapılar e, Osmanlı döneminin son yüzyıllarından kalan e, tarihi yapılar hala yerinde durmakta. Bunun haricinde peri bacalarının içindeki yerleşim yerleri de korunmakta. E, Nevşehir'e geldiğinizde normal gezi rotalarının dışında da olsa e, mutlaka görmeniz gereken, panoramik olarak da mutlaka e, izlenmekte zevk alacağınız bir yerdir. E, Nevşehir'in her yeri tarih ama burada Nyssa Antik Kenti'nin üzerinde e, nar antik dokusuyla, özgün dokusuyla beraber yaşamaya devam ediyor.